Efendim şimdi de en çok sevdiğimiz yerdeyiz. Evimizin mutfağındayız. Çok güzel bir tatlı yapacağız. Kiminle yapacağız? Patiseri Şef Beyza Çevik'le. Hoş geldin.
Hoş bulduk Safiyeciğim. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın?
Sen nasılsın? Çok teşekkür ederim.
Ben de iyiyim, çok sağ ol. Bugün ne yapacağız?
Bugün peşbelma.
Peşmelba.
Evet.
İlk defa duyuyorum.
Şeftalili ve yaz aylarına çok uygun bir tatlı.
Ay harika.
Dondurma ile birlikte servis yapılan çok gerçekten güzel bir tatlı.
Hadi bakalım, vallahi heyecanla <laughs> bekliyoruz. Sabahın güzel bu saatinde güne güzel bir tatlı tarifiyle başlayacağız.
Tamam.
Malzeme listemizi sayalım mı?
Evet, 50 gram tereyağımız var.
Hı hı.
5 kaşık şekerimiz var. Esmer şeker tercihimiz. Daha güzel karamelize etmesini sağlıyor.
Tamam. Öyle mi?
Evet. 5 adet şeftalimiz var. 2 adet acı badem kurabiyemiz var. Ve gerçek vanilyamız var. 1 çay kaşığı.
Aa, bu gerçek vanilya mı?
Evet, evet.
Peki gerçek vanilyası olmayanlar ne yapacak? Çok güzel kokuyor.
Normal vanilya da kullanabilirler ama bunun aroması gerçekten çok farklı.
Çok güzel. Şimdi burası da kokuyordu bir. Ondan geliyormuş koku.
Evet, ondan, kesinlikle ondan.
O yüzden <laughs> bakmak istedim böyle. Hadi o zaman peşmelbamız için önce neyle başlıyoruz tarifimize?
İlk önce şeftalilerimizin kabuklarından soyarak başlıyoruz.
Hadi sen güzelce şeftalilerin kabuklarını soyarken seni tanımayanlar için kendini tanıtmak ister misin?
Evet. Tabii. Ben Beyza Çevik, evliyim, 2 çocuk annesiyim. Maliye ve fotoğrafçılık bölümü mezunuyum.
Aa, hiç bilmiyordum.
Evet, ama alakasız olarak kendimi yemek sektöründe buldum. Ama çocukluğumdan beri çok merakım var zaten. Çok da yakın hissettim. O yüzden yemek sektörüyle ilgileniyorum.
Hı hı.
Patiseri şefliği yapıyorum. Bir atölyemiz var. Orada eğitimler veriyorum.
Hı hı.
O şekilde bir de marka mekan danışmanlığı yapıyorum.
Çok güzel.
Evet.
Harika valla, çok iyi geliştirmişsin kendini Beyza. Mutfağı seviyorsun ama.
Mutfağı çok seviyorum.
Yemek yemeyi seviyorsun.
Evet, evet, çok seviyorum.
Harika. Peki mutfağa ilgin ne zaman başladı?
Aslında çocukluğumdan bu yana çok seviyorum.
Öyle mi?
Hatta Safiye şöyle anlatayım. Annem böyle şehir dışına falan gittiği zaman babam unları şekerleri saklayalım, bugüne bir şeyler yapar falan diyordu.
Bak ya. Biliyor musun, aynı şey bizim evde de oluyordu.
<laughs>
Ben mutfağa, annem bir yere gittiği zaman mutfağa gizlice girip kapıyı kilitleyip bir de habire kek denemesi yapıyordu.
Evet, evet. O zaman çok fazla tabii çeşitli tatlılar yoktu.
Hı hı.
Kekler vardı, mozaik pasta vardı.
Evet. Pudingli pastalar.
Bisküvi pasta hala çok güzel değil mi?
Kesinlikle çok güzel.
Hala benim çocuklarım o kadar çeşitli ürün yapıyorum. Hala bisküvi pastası istiyorlar benden. O kadar güzel,
Onun verdiği hazzı hiçbir tatlı vermiyor.
o kadar güzel tatlılar getiriyorum ki eve, yemiyorlar.
Hı hı.
Bisküvi pasta istiyorlar benden.
Peki tamam, çocukluğunda ilgin başladı. Fotoğrafçılık mezunusun.
Evet.
Ha, ne zaman ben mutfakta profesyonel anlamda olmalıyım diye karar verdin? Bak bunu niye soruyorum biliyor musun? Birçok kadın izliyor şu anda bizi ve mutfakta gerçekten çok iyi olan kadınlarımız var.
Evet.
Yani bütün kadınlarımız mutlaka iyidir ama çok çok iyi olanlar var. Onlar belki de profesyonel bir atılım yapmak istiyorlar ama hani bir kıvılcım bekliyorlar. Sen o kıvılcımı ne zaman yaşadın hayatında?
Aslında ben üretmekten beslenen bir kadındım. Yani çocukluğumdan bu yana hep üretiyordum. O yüzden dedim ben bunu nasıl iş haline getirebilirim? Aslında ilk yemek sektörüne atılmam şeker hamuruyla başladı. 15 sene önce Türkiye'ye ilk şeker hamuru geldiği zaman dedim ben bunu iş olarak yapabilirim.
Hı hı.
Ondan önce maliye sektörüyle ilgileniyordum.
Hı hı.
Ama çok iyi hissetmiyordum kendimi.
Mutlu değildin.
Çünkü sürekli aynı şeyleri yapıyorsun. Bilgisayar başındasın ve her gün aynı şeyleri yapıyorsun.
Evet. Evet.
Üretmek istediğim için şeker hamurundan başladım. O dönemde çok popülerdi ve dersler, eğitimler vermeye başladım. Daha sonra iş haline geldi o bende. Ama şeker hamuru yapmak da her gün bir fiil evde kurabiye yapmak, pasta yapmak biraz beni zorladı. Yaklaşık bir 6 sene kadar falan yaptım.
Ha, sürekli profesyonel anlamda yaptın mı dışarılara böyle doğum günlerine pastalar?
Evet, evet, yaptım, yaptım, yaptım.
Bunu kendi kendine geliştirerek mi yaptın Beyza?
Aslında eğitim aldım.
Hı hı.
Ben ilk önce her şeyin eğitiminden yanayım. Çünkü şöyle, ilk şeker hamuru Türkiye'ye geldi ve malzemeler nasıl kullanılacak bilmiyorum.
Kesinlikle.
Yani yapıyorum ama yine böyle profesyonel görüntü elde edemiyordum. Eğitimini aldım ve daha sonra eğitim vermeye başladım. 15 sene önce ilk şeker hamurculardanım. Ve birçok kadın da aile ekonomisine katkı sağlamasını sağladım.
Eğitim veriyorsun.
Eğitim verdim ve onlar da evde bu ürünleri yaparak para kazanmaya başladılar.
Hala eğitim veriyorsun değil mi Beyza?
Aynen, ama şeker hamuru üzerine değil, Fransız tatlıları, patisserie üzerine.
Ay çok güzel. Bu tatlının eğitimini de verdin mi?
<chuckles> Bunu vermedim. Bunu günlük evde yaptığımız tatlılardan.
Hı hı.
Çünkü yaz aylarında böyle çok bizim evde şerbetli tatlılar falan yenmiyor. Hem meyve hem dondurma.
Sen yine kolay kolay tarif vermezsin efendim. Beyza sağ olsun bize bugün yine özel tariflerinden birini veriyor aslında. Şimdi seni bilmeyenler varsa öyle Beyza'dan tarif almak kolay değildir.
Evet, evet. Öyle değil mi?
<laughs> Özel çünkü deniyor.
<chuckles>
Mutfakta laboratuvar gibi gerçekten tarifler deniyor. Ben sosyal medyada çok fazla görüyorum seni. Hatta ben senden şeyin de tarifini isteyeceğim sonra. Yapalım mutfağımızda Beyza bir gün. Salepli elmalı bir cheesecake tarifi.
Dün yaptım onu, değil mi?
Hii, çok güzel.
Çok güzeldi tadı.
Salep de çok severim, elma da çok severim.
Zaten salep, şu çubuk tarçın ve pardon vanilya ve safran inanılmaz pahalı.
Cheesecake de çok severim. Hı hı.
En popüler ve pahalı ürünler ve onların da ürünleri çok güzel oluyor.
Hı hı.
Enteresan bize.
Pahalı malzemenin güzel bir tadı oluyor.
<chuckles> Evet, çok güzel oluyor. Evet, ocağımızı yakalım.
Hadi yakalım. Hangisini yakalım? Hangi tencereyi kullanmak istiyorsun?
Şunu yakalım, şunu yakalım.
Tamam, ben sana yardımcı olayım. Benim de bu ocakta biraz problemlerim var ama hadi bakalım. Kameraman arkadaşım çekmeseydin keşke beni.
Canın sağ olsun diye. Ne yapacağız şimdi? Şeftalilerimizi soyduk Beyza.
Şimdi şöyle tereyağımızı eritiyoruz.
Tereyağımız.
Erimesini bekliyoruz. Daha sonra şekerimizi ekleyeceğiz.
Hı hı. Ben onu o sırada şöyle bir, biliyorsun bu hareket klasiğimizdir, önemlidir.
Evet. Şeftaliler birazcık sert geldi bana. O yüzden böyle soyuyorum.
Ha, küçültüyorsun.
Evet, küçülterek soyuyorum.
Biraz daha yumuşak şeftali tercih etsinler mi Beyza?
Evet, evet kesinlikle.
Peki Beyza, eğitimleri nasıl yapıyorsun? Nerede yapıyorsun mesela? Yani kendi evinde mi yapıyorsun? Profesyonel bir mutfağın mı var?
Bir arkadaşımla birlikte Beylerbeyi'nde bir atölye kurduk.
Hı hı.
Onunla birlikte Beylerbeyi'nde.
Ay ne güzel, çok şirin.
Evet.
Böyle şehir dışından falan gelenler oluyor mu?
Aynen, şehir dışından, yurt dışından. Mesela Türkiye'ye gelen, yazın gelen göçmenler hemen ilk önce gezi planlarını düzenlerken atölyeyi de yazıyorlar eğitim almak için.
Bir günlük mü eğitimleri?
Bir günlük de veriyoruz, haftalık da veriyoruz ama bir gün yeterli.
Hı hı.
3 çeşit öğretiyoruz.
3 çeşit. Çok güzel.
Evet.
Hangi tarifi kendileri ne istiyorlarsa onlar mı seçiyorlar yoksa sen mi planlıyorsun?
Aynen öyle. Ya şimdi aslında şöyle biz planlıyoruz. Bunu niçin kullanacağını? Bir kafesi varsa ona az maliyette daha lezzetli ürünler için tercih sunuyorum ben.
Hı hı.
Şunu yapalım, bunu yapalım, daha güzel gider, daha lezzetli olur diye. O şekilde belirliyoruz.
Eridi tereyağımız. Şeker, esmer şeker kullanıyoruz.
Evet.
Niye esmer şeker? Beyazlı olmuyor mu diye sormuştum.
Oluyor ama bu daha bir karamelize yapıyor.
Heh. Yani o hani koyu renk, koyu karamelize rengini veren esmer şeker.
Hafif, evet, evet, evet. Evet.
Doğru mu yapıyorum şu anda?
Evet, aynen öyle.
Karıştırıyorum. Aman yanlış bir şey yapmayalım.
Hayır.
Şefin yanında da mutfağa girmek her baba yiğidin harcı değildir.
Elin çok yatkın bir kere.
Bak ben mutfakta çok iyiyim aslında. Ama böyle dışarıdan öyle gözükmüyor Beyza. Sanki ben hiç yemek yapmıyormuşum. Ben börek falan açıyorum. Kimse inanmıyor benim açtığım.
Yo, ben anladım. Spatulayı tutuşundan belli.
Aa, yaşasın.
Biz artık anlıyoruz.
Efendim şeften onayı aldık. Artık kimse bana mutfakta beceriksizsin diyemez. Şeften onay geldi. Peki bu peşmelva nasıl bir tatlı? Hangi kategoriye giriyor Beyza?
Ya bu Fransız tatlısı aslında ama ben Türklerin de damak zevkine uyacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü biz şeftaliyi Türk milleti olarak çok seviyoruz bence.
Evet, dondurma da seviyoruz.
Dondurmayla birlikte.
Hı hı.
Özellikle ben bunu bazen yanık dondurmayla birlikte yapıyorum.
Aa, Antalyalılar bilirler.
Evet, evet.
Antalya'ya da selam olsun buradan.
Yanık dondurmayla birlikte çok gerçekten lezzetli oluyor.
Yanık dondurma ve karamel gerçekten çok yakışıyor. Peki Beyza, eşin mutfağa girer mi evde?
Eşim çok girmiyor, hatta hiç girmiyor.
Vallahi karışmıyor mu?
Evet, hiç.
Girsin ister miydin?
İsterdim. Çünkü çok yoğunum. Eve gittiğim zaman ekstra bir yoğunluk oluyor. İsterdim, mutfağa girsin isterdim, yardım etsin isterdim.
Ama erkekler dağıtıyor mutfağı.
Öyle <laughs> bilmiyorum, hiç girmediği için bilmiyorum.
<laughs> O kadar bilmiyorum diyorsun. Ne eşinin adı?
Veysel.
Veysel Bey, birazcık mutfağa girin lütfen. Kadıncağız mutfağı toplu bırakıp bırakmayacağınızı bile bilmiyor bak.
Yok, topludur aslında. Derli topludur ama mutfağa hiç girmiyor. İlgi alanına girmiyor mutfak.
Hiç girmiyor. İnşallah girer bir gün diyelim o zaman.
Yemek programlarını falan seyrediyor.
Aa ne güzel.
Hepsine bakar oturur ama Mutfakla alakası yok.
Ne güzel. Sever mi senin yemeklerini evde?
Sever.
Peki sen en çok hangi yemeği seversin?
Ben aslında bütün yemekleri seviyor gibi bir şeyim. Bir baklayı sevmiyorum.
Seçmiyor musun?
Sevemedim onu.
Allah Allah. Acaba aslında Egelisin galiba. Egelisin. Ha, Marmaralı.
Marmara'da Balıkesirli, babam Tekirdağlı.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizde çok yöresel yemek yok ya da İstanbul'a çok erken yaşlarda geldiği için babam, bilmiyorum, çok yöresel yemek yok ama ben yöresel yemekçiyim, çok seviyorum. Bütün Türkiye'yi yöresel yemek yemek için geziyorum.
Ay harikasın. Peki en iyi hangi yemeği yaparsın mutfakta?
En iyi patlıcan yemeklerini yaparım. Çünkü eşim patlıcan yemeklerini seviyor.
Yani şöyle karnıyarıklar. Sen eşin için değil, kendin için söyle.
<laughs> Ama şimdi yiyecek olan o. O yüzden diyor ki her gün güzel güzel şeyler yapıyorsun. Yani istediği ürünü istiyor.
Tabii.
O yüzden patlıcan ürününü seviyor.
Çocuklar?
Onlar çok bir etçil. Yani <laughs> etçil maalesef.
<chuckles> Boş ver çocuk et.
Hiç sebze yediremiyorum.
Ama et seven çocuk da nadir ya. Hani genelde köfte sever çocuklar ama böyle et seven çocuk nadir.
Et, köfte, balık, tavuk yerler.
Aa iyi, ne güzel. Bak balık da seviyorlarsa harika.
Yerler. Evet, evet yerler.
Peki mutfakta hiç şunu yapamam dediğin tarif Beyza?
Hiç öyle bir tarif yok. Her şeyi yapabilirim.
Oo, bayağı bir.
<laughs> İlgi alanıma girmeyen konular var ama.
<chuckles> Mesela?
Ya mesela hamur açıp işte bir baklava yapmadım hiç.
Allah Allah, şerbetli tatlı sevmediğin için olabilir mi?
Yapanlar... Şerbetli tatlı seviyorum aslında.
Ha. Niye denemedin? Ola gelir senin elin.
Bilmiyorum, hazır yemek daha kolay geldi. <laughs> Ona da işini, mesleğini yapanlara bırakıyorum, güzel yapanlara.
O da kim 40 kat açacak şimdi diye.
Yani bilmiyorum ama yapanlara yardımcı olduğum çok oldu.
<chuckles> Hı hı.
Ama ilgi alanıma girmiyor benim hamuru tatlılar.
Şahane valla. O zaman hamurlu tatlıları yapmayı sevmiyorsun. Yemekte de baklayı sevmiyorsun.
Evet.
Peki şu yemeği hiç yapamam dediğin bir yemek. Mesela dolmayı iyi sarar mısın?
Çok dolma yok, sarmadım hiç. Çok <laughs> ya.
Yakaladım. Vallahi yakaladım.
Hep annem yapardı.
Şef de olsan.
Annem yapardı dolmaları.
<chuckles>
Şimdi annem adaya yerleşti.
Hı hı.
Dolma yiyemiyoruz. Gittiğimiz zaman yiyebiliyoruz. Çünkü o bana şöyle yapamam değil de o kadar çok yoğun çalışıyorum ki Safiye. Hani evde bir dolma sarma çok çok zor geliyor.
Zor geliyor. Bir de anne dolması gibi olmaz değil mi Beyza?
Olmuyor, olmuyor. Kesinlikle olmuyor.
Peki televizyonlarını yeni açan izleyicilerimiz için efendim malzeme listesini isterseniz tekrarlayalım. 5 adet şeftalimiz var, 50 gram tereyağımız vardı, 3 kaşık esmer şekerimiz var, çubuk vanilya kullanıyoruz, 2 adet büyük acı badem kurabiyesi. Varsa eğer bulabiliyorsanız yanık dondurma, bulamıyorsanız eğer vanilyalı dondurma olabilir, Maraş dondurmaları olabilir, tercih edebilirsiniz. Ne yaptık? Önce Beyza şeftalileri soydu. Sonrasında tereyağımızı erittik. Tereyağımızın içine özellikle esmer şeker kullandık ki esmer şekerde de daha iyi karamelize oluyor. Ve şeftalileri attık. Şu anda onları güzel bir şekilde karamelize olmasını bekliyoruz. O sırada ne yapalım Beyza? Acı bademleri hazırlayalım mı? Ne yapacağız?
Onu ara katına kullanmak istiyorum ama bir katına kullanabilirim.
Hı hı.
Bir tane fazla var burada.
Ay kup da çok güzelmiş.
<laughs> Antika bir kup.
Görseli de güzel bir tatlı. Ya çok güzel bir kup.
Acı bademleri elimizle parçalıyoruz.
Evet, evet.
Bayağı pratik bir tarif Beyza.
Çok pratik. Bunu krakonla da yapabilirler. Sıvı şanti ya da krem şanti de kullanabilirler ara katlarına.
Hı hı.
Ben yazın çok krem şantiyi sevmiyorum.
Hı hı.
Biraz ağır geliyor bana.
Ben de genel olarak krem şantiyi pek sevmiyorum galiba.
Hı hı.
Böyle pastane muhallebisi vardır ya. O pasta kreması daha doğrusu. Pastane muhallebisi, pasta kreması.
Bilmem mi?
Sen daha iyi bilirsin.
Hı hı.
Onun için de böyle tüyolar isteyeceğim birazdan senden.
Hı hı.
Şeftalilerimiz oldu galiba.
Evet, evet. Bunları bir alalım.
Hadi bakalım kapatalım mı ocağı?
Evet. Daha yumuşak şeftali kullanırlarsa çok daha güzel pişer.
Hı hı. Harika. Direkt acı bademleri elimizle kulpun içine kırdık.
Evet.
Tam bir böyle yaz için acil misafir tatlısı değil mi Beyza ya?
Aynen öyle.
Vallahi acayip bana öyle geldi. Çok da basit bir tarif. Hemen acı bademi bir yerden alabiliriz. Bütün pastanelerde artık var. Hatta benzin istasyonlarında bile satılıyor. O kadar rahat bulabileceğimiz bir malzeme.
Çok severim ben acı badem kurabiyesini.
Hı hı. Valla ben de çok severim. Çok da güzel, çok da lezzetli. O şimdi şeftaliyle ki yaz mevsiminin gerçekten en sevdiğimiz meyvelerinden bir tanesi. Bir de tereyağıyla buluştu, şekerle buluştu. Allah Allah yani tam bir böyle lezzet şöleni. Üzerine bir de yetmeyecek dondurmayla buluşacak.
Şunları da dekor olarak kullanmak istiyorum. Birazcık daha bekletiyorum bu karamelize olsun diye.
Hı hı. O son üstünde dekor olarak kullanacaklarımızı bekletiyoruz.
Evet. Evet.
Harika.
Kısabilir miyiz onu birazcık?
Hemen kısalım Beyza'cığım. Seni mi kıracağız?
<chuckles>
Kapattık direkt. Şimdi tekrar alta koyduk acı badem. Üste şeftaliyi koyduk. Ara kata tekrar acı badem mi koyuyoruz?
Aynen öyle koyuyorum. Koymaya da bilirler ama ben şu an kasem büyük olduğu için malzemem de var diye.
Hı hı. Görsel de güzel olur değil mi?
Ben zaten biraz abartmayı seviyorum galiba. <chuckles>
Peki ben de bak şimdi abartacağım. Bunun üstüne bir pastacı muhallebisi yapsak çok güzel olur değil mi?
Olur, çok güzel olur. Krem şanti ya da sıvı şanti de olabiliyor buna.
Hı hı.
Normalde kafelerde o şekilde yiyebiliyorlar zaten.
Ben de çok galiba krem şanti sevmiyorum. Yağlı geliyor ama o pastacı kreması dediğimiz kremayı çok seviyorum. Hatta çocuklarımıza öyle yapalım bence. Bayılırlar.
Aynen öyle. Ben çok fazla tercih etmiyorum çünkü hazır ürünleri.
Sen tabii mutfakta becerikli olduğun için hepimiz bir Beyza Şef değiliz efendim. <laughs> O şimdi dondurmayla buluşuyor tatlımız.
Estağfurullah. Evet.
Harika. Vanilyalı ya da yanık dondurma çok güzel olur dedi Beyza ama özellikle Beyza bulabilenler için yanık dondurma öneriyor bu tatlı için.
Evet. Şimdi azıcık vanilya da ekleyeceğim. Çok azıcık.
Hı hı.
Pişirirken de koyabilirler şeftalilerin içine.
Ha, vanilyayı en son ben de şimdi onu soracaktım. Ne zaman kullanacağız?
Yok, ben normalde orada da kullanıyorum. Bazen böyle dekor olarak da kullanıyorum. Çünkü aroması çok güzel gerçekten.
Daha güzel olur değil mi? Hı hı. Tabii ki bir görsel şölen. Tam bu dondurmayı şeftalilerin soğumasını bekleyelim mi beklemeyelim mi koyarken Beyza?
Normalde beklersek çok daha güzel olur.
Hı hı.
Peki Beyza, sen onu hazırlarken seni mutfakta en fazla etkileyen reçete, en fazla etkileyen tarif hangisi? Merak ediyorum.
Şimdi aslında ben geleneksel yemeklerin yapılma şekli beni çok dikkatimi çekiyor ve çok ilginç geliyor.
Hı hı.
Örnek vermem gerekirse mesela Doğu'da kursaktan, yani keçi ya da koyunun o anda kesilirken kursağından o enzim şeyden, sıvıdan peynir mayalandırması mesela çok değişik değil mi?
Çok enteresan.
Çok enteresan.
Ben ilk defa duydum.
Evet, ben çok böyle değişik şeylere bakıyorum, araştırıyorum.
Buluyorsun.
Çok enteresan. Doğu'da ya da Doğu Anadolu'da yani gerçekten çok güzel tarifler var.
Hı hı.
Mesela Hıdrellez zamanı bu yağan çiğden, cemrelerden yoğurt mayalanması.
Allah Allah, ilk defa duyuyorum bütün bunları.
Karınca yumurtasından yoğurt mayalanması.
Karınca yumurtasından. Nasıl oluyor ya?
Evet, evet. Aynen onu buluyorlar karınca yumurtasını.
Aa, daha mı lezzetli oluyormuş?
Onunla yoğurt mayalandırıyor. Yani doğal ürünlerden çok daha farklı oluyor ürünler.
Sen tattın mı bunları?
Tattım, hepsini tattım.
Güzel mi?
Gerçekten çok güzel.
Normal yoğurtlardan farklı mı o söylediği?
Daha taş gibi çok güzel oluyor.
Aa, ilk defa duydum.
Aroması çok farklı.
Peki ara ara böyle Gaziantep'e gidiyorsun, Şanlıurfa'ya gidiyorsun.
Çok iyi.
Oralarda en çok hangi şeyleri seviyorsun?
<chuckles>
Söyle bakalım.
Biraz tatlıcıyım ben. Tatlı yemeyi çok seviyorum aslında.
Belli oluyor canım.
Evet.
Bak tatlılardan güzel güzel tatlılar yapıyor.
<chuckles> Tatlıcıyım birazcık. Mesela şey var bir de çok dikkatimi çeken Safiye, incir uyutması. Eski zamanlarda yörükler yaparmış.
Aa, çok severim. Hı hı.
Mesela sadece süt ve kuru incirden oluyor. Yoğurt mayalarmış gibi ve mayalanıyor çok enteresan bir şekilde.
Çok severim biliyor musun?
Çok güzel değil mi?
Sütün içinde resmen incir mayalanıyor ve böyle her onu yaparken de annem falan da çok sever benim.
Evet. Ben de çok seviyorum.
Aklıma böyle hep düşünürüm yani bunu nasıl mayalıyor? Harika bir tarif.
Evet, evet.
Gerçekten bizim Anadolu kültürümüzün, Anadolu mutfağımızın tarifleri muazzam ya. Gerçekten muazzam. Şimdi ne yaptık Beyza?
Çok güzel. Bu karamelize olan şeker tereyağını üzerine sos olarak gezdirdim.
Hı hı.
Birazcık soğutabiliriz. Ben şu an kullandım ama.
Biz tabii görseli hemen izleyicilerimize nasıl olduğunu göstermek için hızlı hızlı yaptık tarifi.
Evet.
Ama siz özellikle dondurmayı servis esnasında kullanabilirsiniz.
Evet.
Beyza, acaba şöyle üstüne de biraz esmer şeker mi ufalasak? Hadi yapalım.
Yapalım istiyorsan. Ben birazcık şundan belki yaparım dedim.
Aa, acı badem.
Hı.
Tamam, acı badem yapalım. Çok daha güzel olur. Peki Beyza, bize güzel bir pastacı kreması tarifi versene. Hadi seni bulmuşken.
Ya onun çok yapım aşaması var. Şimdi tarif olarak <chuckles> veremem.
Bak şimdi. Ben size tarif vermiyor demiştim efendim.
<chuckles> Hayır, yapalım.
<chuckles>
Ama gerçekten pişirme aşamaları, soğutma aşamaları, bekletme aşamaları, birleştirme aşamaları birazcık zahmetli bir iş o.
Hı hı. Şey yapalım, tamam. O zaman hani evde joker olarak kullanabileceğimiz her tatlıya bir bize krema tarifi ver. Çünkü bence ya bir tatlının en güzel tarafı doğru krema, güzel krema. Krema güzel olunca tatlı zaten güzel oluyor kremalı tatlılar için.
Yani muhallebili ürünlerden yapılan kremaları kullansınlar bence.
Hı hı. Mesela mısır nişastası mı, pirinç nişastası mı?
Mısır nişastası kesinlikle. Çünkü mısır bağlayıcı özelliği var.
Ha.
Diğerlerinin bağlayıcı özelliği yok.
Özellikle muhallebili tatlılarda mısır nişastası kullansınlar.
Mısır nişastası. Evet.
Peki muhallebili tatlılarda şeker olarak yani oranımız daha böyle hani şekeri muhallebiye vermek mi yoksa tatlının kendi şekeri içinde muhallebinin bir tık daha şekersiz olması mı?
Ben kendi tercihim muhallebinin birazcık şekersiz olması. Ben öyle yapıyorum.
Hı hı. Peki güzel tüyolar aldığımı düşünüyorum.
<chuckles> Yapalım inşallah bir gün.
İnşallah yapacağız. Seninle mutlaka bu tarifleri deneyeceğiz. Efendim şimdi televizyonlarını yeni açan izleyicilerimiz için Beyza Peşmelva tatlısını hadi bir daha anlatalım mı izleyicilerimize?
Evet. Tamam.
Neler yaptık yapım aşamalarını?
Şimdi 50 gram tereyağını erittik. 5 yemek kaşığı esmer şekerle birlikte. Ve onun erimesini sağladık. Daha sonra şeftalilerimizi içine koyduk ve karamelize olmasını sağladık.
Hı hı.
Yarım pişirdik. Tam pişirmiyoruz, yarım pişiriyoruz. Daha sonra altına acı badem kurabiyesi, ara katına şeftaliler, daha sonra dondurma, tercihen yanık dondurma, Trabzon ya da Antalya dondurması.
Hı hı.
<chuckles> Üzerine tekrar şeftaliler ve acı badem kurabiyesiyle süsledim. Normalde bunun orijinalinde ahududu ya da frambuaz sosu yapıyorlar.
Aa, çok güzel olur. O da güzel olur.
Evet, evet o da var.
Hı hı.
Ben bugün şeftaliyle kullanmak istedim.
Tam yaz meyvesi. Geldik kader anına, tadına bakacağım.
Hadi bak. <chuckles>
Hadi tadına bakacağım. Sen de o sırada özellikle mutfakta iyi olup kendini yetiştirmek isteyen izleyicilerimize tavsiyeler vermek ister misin Beyza?
Ya şimdi zaten yemek sektörü gerçekten her zaman kadınların içinde olduğu bir sektör bence.
Hı hı.
Zaten evde en iyi yemek yapmak için sürekli çabalıyorlar. Bence eşlerine beğendirmek için, çocuklarına beğendirmek için.
Hı hı. Çocuklarına.
Bunu eğer ki çok yetenekliyse mutlaka iş olarak kullanmalarını tavsiye ederim.
Nasıl güzel olmuş anlatamam. Ellerine emeğine sağlık.
Afiyet olsun.
Vallahi çok güzel. Hep gelsen çok güzel olmuş.
Dondurma ile şeftalinin uyumu çok güzel değil mi? Ben hep gelirim.
Sen hep gel bizim mutfağımıza.
Gelirim. <chuckles>
Bence izleyicilerimiz de seni çok sevdi. Gelsin değil mi efendim? Bence gelmeli. Eline emeğine sağlık. Çok güzel bir tarifti.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Burada olmak gerçekten çok mutlu etti beni.
Ay biz de seni gördüğümüze çok mutlu olduk.
Çok teşekkür ederim davetiniz için. Çok teşekkür ederim.